Poğaçanın hamuru için bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket ınstant maya, bir su bardağı ılık süt, iki yemek kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip tekrar karıştırıyorum. Un ilave edelim. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru toparladım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unu ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave edin. Unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Yaklaşık olarak yarım saat mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamuru tezgaha alalım.
Evet.
Hamuru toparlayıp şişkinliğini alalım.
Evet.
Oldukça kıvamı güzel bir hamur elde ettik. Hamuru toparladıktan sonra bezelere ayıralım.
Ay bunu bıçak etmedim.
Bezeleri yaptıktan sonra kenara alalım. Bezeyi merdaneyle birazcık açıyorum. Bir tatlı tabağı büyüklüğü kadar açarsak yeterli olacak. Daha sonra üst kısmını içeri doğru katlıyorum. Kenara ellerimle bastırıp çeviriyorum. Üzerine doğru kapatıyorum. Elimle toparlayıp iyice birleştiriyorum. Alta gelecek şekilde. Kenar kısımları elimle inceltiyorum. Daha sonra parmak uçlarıyla hafif bastırarak kenar kısımlarına şeklini verelim. Bu şekilde poğaçayı hazırlayıp kenara alalım. Poğaçaları hazırladıktan sonra iki yemek kaşığı üzüm pekmezi ve üzerine yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Üzerine kavrulmuş susam kullanacağım. Bunu hazır aldım. Tabii ki siz evde de kavrulmuş susam hazırlayabilirsiniz. Linkini üzerine bırakıyorum. Daha önce videosunu çekmiştim. Yapmış olduğum poğaçalardan bir tanesini alıyorum. Pekmezli suya batırıyorum. Kavrulmuş susama batırıyorum.
Evet.
Bu şekilde bütün poğaçalarımızı hazırlayalım.
Poğaçalarımız hazır. iki yüz derece fırında kızarana kadar pişirelim. Sade susamlı poğaçalarımız hazır. İnanılmaz güzel oldu gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu poğaça oldukça pratik ve hiç zamanınızı almadan hazırlayacağınız nefis bir poğaça tarifi.
Evet.
Sabah kahvaltıları için, çocuklarınızın beslenmesi için inanılmaz pratik bir poğaça tarifi. Bu poğaçanın yapımı oldukça kolay. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Şu şekilde içerisini de size göstermek istiyorum. Oldukça güzel oldu poğaçalarımız. Güzel oldu mu anneciğim?
Hı hı.
Bu tarifimi beğendiyseniz yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Başka yeni tariflerde görüşmek üzere.
Güzel bu.
Hoşça kalın.
Hmm, iyi sağlık.
Afiyet olsun.